Buradan çıkardığımız bakırın çoğunu elektrik ve telefon tellerine kullanıyoruz.
The copper wine.
Malum gelişmekte olan bir ülke olduğumuz için.
Efendim, biraz yavaş anlatsanız.
Neden midir?
Efendim, söylediklerinizi tam manasıyla çevirmekte zorlanıyorum da.
E, tercüman nereyedir?
E, arz etmiştim efendim, rahatsızlanmış.
Kişinin oğlu bugün mü bulmuş rahatsızlığı?
Uh, copper uh, product here uh, has its condition uh, for reprocessing in other industries.
Ne diyor bu?
Şey dedi efendim, bu çıkan bakırın... E, again please.
One minute. One minute.
Bir dakika. Aman be.
Efendim Şahin abi.
Sinan'ım nasıl?
İyiyim abi. Şimdi Irmak'ı havaalanına bıraktım. Sen nasılsın?
O iyi iyi kızımız gitti yani. Allah kavuştursun.
Sağ ol abi.
Ya Sinan'ım senden bir küçük ricam var.
Buyur abi, dinliyorum.
Ya benim Japonya'dan çok önemli misafirlerim var. E, bu tercüman hastalanmış. Bizim müdür de böyle doğru çeviremiyor. Bunlara bu akşam yemek vereceğim. Sen de gelip bize biraz yardımcı olsan ha?
Olur abi, gelirim.
Oh, kurban olayım sana. Sinan'ım tamam, ben de akşama araba gönderip seni aldırırım, tamam mı?
Tamamdır abi, görüşürüz.
Görüşürüz.
Şahin bak gelmedi, beni de konuşturmuyorsun.
Sinan'ım hoş geldin.
Şahin abi hoş bulduk. Bahar.
Hoş geldin Sinan.
Hello.
Good evening.
Good evening. Hello, good evening.
This is my son.
He's saying he is like his son.
Buyurun.
Şahin abi, Bahar'ın da İngilizce bildiğini söylememiştin ama.
Ya, biliyor bilmesine tabii ki. Benim civcivim bir değil bin dil biliyor. Ama teknik konulara pek hakim değil. Sana ihtiyacım var. Adamlar sabahtan beri Nuh diyor, peygamber demiyor.
Peki abi, nedir sorun?
Sorun şu, yüzde elli bir istiyorlar. Yani söz hakimiyeti onlarda olsun istiyorlar.
<laughs> E, şu Japon var ya Japon. O iyi adam, onu hallederiz. Ama Rus karısı sıkıntı yapar.
Babaanne. Hı. Bugün yemek götürmüşsün Buke'ye. Sağ olasın. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun, helal olsun. Hoş, o her şeyi biliyor ya.
As I was saying, uh, understandably, it is your right to demand fifty-one percent of the shares. However, in this strong and profitable merger, it will be in your best interest to leave the leverage in the hands of the resident partner, which has the control power over the region.
Well, what would you do if you were in my position? I prefer an honest answer.
All right. Honestly, I would rather be the partner of a nice lady like yourself than being in your position.
Hepimize hayırlı uğurlu olsun Makoto Bey.
Mister Yılmaz congratulates you.
E, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yes. Oh, excuse me. Alo Irmak'cığım.
Aşkım ne yapıyorsun?
İyiyim Irmak'cığım. Şimdi Şahin abilerdeyiz. Ee, bir iş görüşmesi varmış da rica etti. Ben de geldim.
Anladım. Nasıl geçti?
İyi, aldılar işi.
Anladım aşkım.
Sen nasılsın? Baban nasıl?
İyiyim, o da iyi.
He's talking to his girlfriend.
Irmak'cığım seni sonra arayayım mı?
Peki aşkım.
I'm sorry. Nice to meet you again.
Nice to meet you.
Nice to meet you again. Thank you.